PcKolik'ten herkese selamlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte Alfa V iki oyuncu bilgisayarına göz atacağız. İlk olarak anakarttan başlamak istiyorum. Anakartımız Gigabyte'ın B beş yüz elli Gaming V iki X modeli. Bu anakart ileriye dönük yükseltme seçenekleriyle oldukça iddialı. A T X bir yapıda olmasıyla birlikte dört adet RAM slotu, iki adet P C I Express ve iki adet M iki S S D yuvası olması sayesinde ileride oluşabilecek upgrade ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek potansiyelde. Sistemimizde üç bin altı yüz megahertz hızında çalışan G-Skill'in iki çarpı sekiz gigabaytlık dual kitini kullandık. İşlemcimiz ise A M D'nin Ryzen beş beş bin altı yüz modeli. Bu işlemci altı çekirdek, on iki threadlik yapısı ve altmış beş wattlık güç tüketimiyle günümüz oyunlarını rahatlıkla oynatabilen bir işlemci. Depolama birimi olarak M L D'nin bir terabaytlık M iki S S D'sini kullandık. Yüksek okuma yazma hızları sayesinde oyunlarınız bekleme ekranından hızlıca kurtulacak ve siz de oyununuza hızlıca dahil olabileceksiniz. Şimdi de bir oyuncu bilgisayarının olmazsa olmaz parçalarından biri olan ekran kartına geçelim. Ekran kartında ise Gainward'un R T X dört bin yetmiş Ti Panther modelini kullandık. on iki gigabaytlık G D D R altı X bellek yapısı ve üç fanlı soğutma bloğuyla göz doldururken sahip olduğu gerçek zamanlı ışın izleme ve D L S S üç sıfır teknolojileriyle oyunlarınızı bir üst seviyeye taşıyacaksınız. Tüm parçaları içerisinde birleştirdiğimiz kasamız ise Deepcool'un C C beş yüz altmış modeli. Kasamız içerisinde yedi yüz elli watt seksen plus sertifikasına sahip güç kaynağı ile geliyor. Siz de bu sistemi satın almak ya da incelemek isterseniz aşağıdaki linkten ürünümüze ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.